Malumunuz Bülent Arınç bir tartışma programında, Habertürk'teki tartışma programında e, Selahattin Demirtaş'la alakalı, Osman Kavala ile alakalı, hani bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü misali, bu adam neden durduk durduk bunları söyledi? Aslında akıllara ilk gelen, hala da netlik kazanmayan, cevap bulamayan soru bu. Yüksek İstişare Kurulu'nda evet Bülent Arınç zaman zaman farklı söylemleri, parti içerisindeki e, rigid ifadeleriyle, parti e, tüzüğüne aykırı ya da e, partinin disipline aykırı ifadeleriyle zaman zaman öne çıkan bir isimdi. E, ama birkaç gün öncesindeki bu sözleri daha çok tepki çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuyla alakalı kısa da olsa bir değerlendirme yaptı ve sonrasında sonrasında Bülent Arınç ben e, sosyal medyadan istifa etmem deyip bugün Yüksek İstişare Kurulu görevinden istifa etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceğim demişti. Bugün o istifa e, haberi İletişim Dairesi tarafından paylaşıldı.
Tepkilerin odağındaki Bülent Arınç tartışmaların ardından İ Y K üyeliği görevinden istifa ettiğini açıkladı. Arınç özel bir televizyon kanalında Selahattin Demirtaş'la Osman Kavala hakkında yaptığı açıklamaların ardından Türkiye'nin gündemine oturmuştu.
Şimdi Selahattin Demirtaş konusu konuşulunca ben aslında bizi dinleyenlere bir şey söylemek istiyorum. Demirtaş'ı tanımak veya Demirtaş'ı yargılamak için onun yazdığı çok güzel bir hikaye kitabı var. Devran isminde. Ne olur onu alın bir okuyun. Ben bu korona süreci içinde bunu okudum. Yani bu kitabı okuduktan sonra siz Selahattin Demirtaş hakkındaki kanaatinizi belki değiştirmeyeceksiniz. Ama Kürtler ve Kürtlerin yaşadığı travma üzerinde kafanızda çok şeyler değişecek. Kavala hakkındaki iddialar yeni iddianame haline geldi. Ama adam iki bin on yediden beri, üç buçuk yıldan beri tutuklu. Ve inanın beni bir şey zannettikleri için belki bazı iddianameleri getiriyorlar. İfadeleri getiriyorlar. Hemen hemen her olayla ilgili. Ben okudum. Yani onun halen tutuklu kalmasına hayret ediyorum.
Arınç'ın açıklamaları parti kanadında da tepki çekmiş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından eleştirilmişti.
Son günlerde bizimle asla ilgisi olmayan kimi bireysel açıklamalar ile reform gündemimize yaptığımız vurgular bahane edilerek yeni bir fitne ateşi yakılmaya çalışıldığını görüyoruz. Velev ki geçmişte birlikte çalışmış olsak bile hiç kimsenin şahsi ifadeleri Cumhurbaşkanıyla, hükümetimizle, partimizle ilişkili hale getirilemez.
Bizim ne dediğimiz, nerede durduğumuz, nereye gittiğimiz bellidir.
Arınç'ın açıklamaları sadece AK Parti değil, M H P cephesinden de tepki çekti. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Sayın Arınç nereye varmak, ne yapmak istiyor diye tepkisini ifade etti.
Bu terörist Demirtaş sevdasının taraftar ve yaygınlık kazanması hayra alamet bir durumda değildir. Halen Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olan siyaset eskisi bir şahsın televizyona çıkıp Sorosçu Osman Kavala ile terörist Demirbaş'a güzellemeler yapması kelimenin tam anlamıyla çarpıklıktır, hatta ahmaklıktır.
Tepkilerin odağındaki Arınç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kullandığı ifadeler nedeniyle rencide olduğunu ifade ederek Twitter hesabından yaptığı yazılı açıklamayla YİK üyeliği görevinden istifa etti.